Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için orijinal yayınları AYT branş denemelerinden katı cisimler görünümlü bir benzerlik sorusu seçtim. Soruda kullanacağım çok bir kazanım yok arkadaşlar. Sadece şunu bilmemiz lazım. Size bir küre verdiği zaman ya da bir daire verdiği zaman diyelim arkadaşlar. Hemen şöyle bir dairemizi çizelim. Bu daireye bir tane teğet çizdim. Teğet doğrusu. Merkezden teğetin değme noktasına çizmiş olduğunuz doğru arkadaşlar, doğru parçası bu teğete dik gelecektir. Bunu bilmem lazım arkadaşlar bu soruyu çözebilmem için. Bir de özel üçgenlerden bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi 3, 4, 5 üçgenini biliyorsunuz. 6, 8, 10 üçgenini biliyorsunuz. Hızımızı arttırması için arkadaşlar 9, 12, 15 üçgenini de bir hatırlayalım. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi bu kuralları bilmem, bir de benzerliğe birazcık hakim olmam bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen o zaman arkadaşlar sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Taban yarıçapı 9 cm ve yüksekliği 12 cm olan dik koni biçimindeki bir kabın içerisine şekil 1'deki gibi küre biçiminde bir buz kalıbı bırakıldığında buzun 4 cm'lik kısmı kabın dışında kalmaktadır. Küre biçimini kaybetmeden eriyen bu buzun tamamının kabın içinde kalması için yarıçapı en az kaç santim kısalmalıdır diye sormuş. Arkadaşlar kürenin merkezini bilmiyorum nerede olduğunu. Öncelikle kendimize bir merkez belirleyelim. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. O ile bu koninin tepe noktasını bir birleştirelim. Şöyle şurayı birleştirdim. Bakın burada bir dik üçgenim oluştu. Yarıçapı kaç santimdi kürenin? 9 santimdi. Hemen 19'u yazdım. Yüksekliğim kaç santim arkadaşlar? Onu vermiş zaten bana 12 santim. O zaman şuraya A diyecek, buraya da B diyecek olursam AB doğrusunun bu dik üçgende özel bir üçgen olduğunu düşünürsek 9, 12, 15 geldiğini görebilirim. Şimdi bu 15 benim işime yarayacak. Nerede yarayacak? Arkadaşlar kürenin bir merkezi var. Onu bilmiyorum. Onu hemen şurada belirtelim. Buraya ben O1 dersem burası da arkadaşlar O2 olsun. O2 de arkadaşlar kürenin merkezi. Şimdi kürenin merkezinden teğetin değme noktasına yarıçap çektiğim zaman, yarıçap diyorum arkadaşlar. Çünkü kürenin merkezinden kürenin üzerindeki herhangi bir noktaya doğru çizdiğiniz zaman bu direkt sizin yarıçapınız olacaktır. Aynı zamanda bu yarıçap arkadaşlar teğet doğrusunda dik kesecektir. Onu da şöyle belirtelim. Şimdi şuradaki uzunluğun 4 santim olduğunu biliyorum. Onu bana vermiş zaten. O1 O2 arasındaki mesafenin de A olduğunu düşünürsek arkadaşlar kürenin yarıçapının A artı 4 birim geldiğini görmüş oldum. Yarıçapım A artı 4 birimse arkadaşlar şuradaki uzunluğum da A artı 4 birimdir. O2 ile O1 arası A birimdi arkadaşlar. O2 ile B arası da 12 eksi A birim olacaktır. Şimdi ben burada AB O1 üçgeni ile O2 C B üçgeninin benzer olduğunu görebiliyorum. Nasıl görüyorum? Şuradaki açıya ben alfa dersem arkadaşlar şuradaki açı beta olacaktır. Alfa artı beta 90 derece olacağından A açısı da arkadaşlar beta olacaktır. Şimdi ben burada benzerliğimi kurabilirim. Burada arkadaşlar küçük üçgenden başlıyorum. Bakın alfanın karşısı A artı 4. Onu şuraya yazalım. Bölü büyük üçgende, büyük dik üçgende alfanın karşısı 9 birim. Eşittir. Küçük üçgende 90'ın karşısı 12 eksi A.
Büyük üçgende arkadaşlar 90'ın karşısı 15 birim. Burada direkt içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Sadeleştirip ondan sonra da içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. 3'e böldüm 3 olur. 15'i 3'e böldüm 5 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptım. 5A artı 20 eşittir 36 eksi 3A oldu. Eksi 3A'yı buraya atınca artı olarak geçti. 8A. 20'yi karşıya atınca eksi olarak geçti. 16 geldi. A burada ne gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu. Yani başlangıçtaki kürenin yarıçapı A artı 4'tü. A'yı da 2 bulmuştuk. 2 artı 4'ten arkadaşlar başlangıçtaki yarıçapım 6 birim olmuş oldu. O burada dursun. Şimdi ikincisinde de aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Burada kürenin merkezini bana vermiş zaten. Hemen yine buraya O1 dedik. Bu sefer yine burası O2 olsun arkadaşlar. O1 O2'yi birleştirdim. Aynı doğru arkadaşlar. Koninin tepesinden de geçecek. Şimdi yine buradaki dik üçgenin zaten değerini bulmuştum ben burada, onu biliyorum. Yarıçapı 9 birimdi. Taban yarıçapı 9 birimdi. Yüksekliği arkadaşlar 12 birimdi. Yan doğrusu da 15 birim gelecektir. Yine arkadaşlar merkezden teğet değme noktasına doğru çektiğim zaman yeni küremin yarıçapı olmuş olur bu. Ona da ne diyelim? R diyelim. Şimdi bu sefer fark ettiyseniz O1 ile O2 arasındaki mesafede bu küremin arkadaşlar yarıçapı olmuş oldu. Yani burası da R olmuş oldu. Tamamı 12 birimdi. 12'den R çıkarırsam O1B arası arkadaşlar 12 eksi R olacaktır. Yine buradaki açım alfa olacak. Buradaki açım arkadaşlar beta olacak. Şuradaki açım buraya A noktası diyecek olursak burası da arkadaşlar beta olacak. Yine bir benzerlik uygulayabileceğim burada. Şimdi alfanın karşısı R birimdi. Onu da şuraya yapalım arkadaşlar. R bölü alfanın karşısı 9 oldu. Eşittir. 90'ın karşısı 12 eksi R bölü 90'ın karşısı 15 birim olmuş oldu. Yine arkadaşlar 3'e böldüm 3 birim, 3'e böldüm 5 birim. İçler dışlar çarpımı yaparsam 5R eşittir 36 eksi 3R olur. Eksi 3R eşitliğin sol tarafına atarsam artı olarak geçecek. 8R eşittir 36 oldu. Her tarafı 8'e bölersem R eşittir 36 bölü 8 gelecektir arkadaşlar. 36 bölü 8'de 4'e böldüm, 4'e böldüm. 9 bölü 2'den ne gelir? 4,5 gelir. Şimdi başlangıçtaki yarıçapım 6 birimdi. Sonraki yarıçapım 4,5 oldu. Yani arkadaşlar bu kürenin yarıçapı ne kadar azalması gerekiyormuş? 6 eksi 4,5'tan 1,5 santim azalması gerekiyormuş diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Sınav ayarında bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.